Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konuğu Gürcistan'da ucuza teknolojik aletler alabileceğiniz mağazaları sizlere sıralayacağım. Türkiye'den birçok kişi Gürcistan'a gidip telefon, tablet, bilgisayar, aklınıza gelebilecek birçok teknolojik ürünü almaya gidiyor. Bazı noktalarda da vergi iadesini aldıktan sonra Türkiye'den 2 ya da 3 kat daha uyguna alabiliyor. Hem gezmiş oluyorlar hem seyahat etmiş oluyorlar. Vize derdi yok, herhangi bir şey yok. Gidiyorlar otobüste kimliğini, pasaportunu gösterip içeri giriyorlar. Dolayısıyla bu noktada da seyahat harcamalarımızı da aşağıda tutuyoruz. Hem Gürcistan'ı görmüş oluyoruz hem de oradan ihtiyacımız olan teknolojik ürünleri de dolu dolu alıp ülkemizden daha uygun fiyata geri dönüyoruz. Bu videoda uygun fiyatlı teknolojik aletleri ucuza alabileceğiniz mağazaları sıralayacağım. Gelin dilerseniz mağazalarımıza hep beraber bakalım. İlk mağazamız Goodwill mağazası. Birçok teknolojik ürünü bünyesinde barındırıyor ve Gürcistan'ın en popüler teknolojik marketlerinden birisi. Buraya gittiğinizde güzel bir şekilde ürünleri rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Ürün çeşitliliği de oldukça fazla. Dolayısıyla gittiğinizde ihtiyacınız olacak tüm ürünleri bulabilirsiniz diyebilirim. Bir diğeri ise Elite Electronics, Gürcistan'daki en büyük parakende teknoloji mağazası. Bunu ülkemizdeki MediaMarkt gibi de düşünebiliriz. Elite Electronics'te iPhone'dan Xiaomi'ye, Oppo'ya, Huawei'ye birçok teknolojik ürüne, markaya buradan ulaşabilirsiniz. Telefondan tablete, bilgisayarlardan akıllı süpürgelere, akıllı saatlere, aklınıza gelebilecek her şeye Elite Electronics'ten ulaşabilirsiniz. Güvenli bir şekilde satın alım yapıp ülkemize rahatlıkla getirebilirsiniz. Özellikle Tiflis, Batum gibi şehirlerde Elit Elektronik'e kolaylıkla rastlayabilirsiniz. Güvenli bir şekilde buradan teknolojik aletleri alabilirsiniz. Benim en çok hoşuma giden mağaza Zoomer oldu. Burada vergi iadesi alabiliyoruz ama yanlış hatırlamıyorsam ya Batum ya da Tiflis'teki mağazasından sadece vergi iadesi alabiliyoruz. Detayı videonun açıklamalar kısmına ve sabitlenmiş yorumlara da bırakırım. Hangi şehirde olduğunu yazarım. Zoomer mağazasına gittiğinizde atıyorum bir telefon aldınız veya teknolojik bir ürün aldınız. Bunun vergi iadesini aldığınız takdirde çok ama çok uyguna bir teknolojik ürün satın almış oluyorsunuz. Zaten oradaki ürünler Türkiye'den daha uygun. Bir de üstüne vergi iadesi eklenince 3-4 kat daha uygun fiyata teknolojik ürün alabiliyorsunuz. Gürcistan'a gittiğinizde kesinlikle Zoomer'in mağazasını gezin derim. Gelelim Apple ürünleri konusundaki mağazalara. Teknomart mağazasına gittiğinizde özellikle Apple ürünleri yelpazesi geniş olan bir mağaza. Buradan istediğiniz Apple ürününü alabilirsiniz. iPhone'dan iPad'e, MacBook'tan işte HomePod'a birçok Apple ürününü, kulaklıklar, akıllı saatleri dahil buradan alabilirsiniz. Eğer sadece Apple ürünlerini almak istiyorsanız Teknomart mağazasına mutlaka göz atın. Farklı Apple mağazalarına baktığımızda iPlus ve iTechnics mağazaları var. Buradaki mağazalarda Apple'ın yetkili satıcısı, yani Apple'ın direkt kendisi değil ama Distribütörü gibi bunları düşünebiliriz. Buradan da Apple ürünlerini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Gürcistan'a gittiğinizde bu saymış olduğum mağazalardan güvenli bir şekilde teknolojik alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ama vergi iadesi önemli bir konu. Mutlaka Zoomer'in mağazasına gidip vergi iadesiyle ürünü aldığınızda daha da uyguna geleceğini göreceksiniz. Özellikle ülkemizden Gürcistan'a sık sık giden dostlarımızın olduğunu düşünürsek ve alışveriş için gittiğini, teknolojik aletler aldığını düşünürsek Gürcistan'dan elektronik aletleri alabileceğiniz güzel mağazaları sizler için listeledim. Umarım bu içerik sizlere faydalı olur. Bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinize paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.